TKP'nin Sesi başlıyor. Merhaba, bugün 9 Temmuz Perşembe. TKP'nin Sesine hoş geldiniz. Türkiye'de Haziran ayı enflasyonu hem çalışanlar hem de emeklilerin dört gözle beklediği bir veridir. Çünkü ilk 6 aylık enflasyonun düzeyi yılbaşı ortasında ücretlerine ya da aylıklarına zam alan herkesi ilgilendirir. Devletin istatistik kurumu TÜİK'in sadece enflasyon hesabının değil, açıkladığı diğer tüm verilerin gerçeği yansıtmadığı biliniyor. Böyle olması tercih edildiği için TÜİK yönetimine eş, dost, akraba atamaları yapılarak bu durum garanti altına alınıyor. Son açıklanan enflasyon oranına göre en düşük memur emeklisi aylığı 148 TL, en düşük işçi emeklisi aylığı ise 72 TL zamlandı emeklilere ve memurlara zam oranı 6 aylık enflasyon olan %5,75 kadar oldu. En düşük işçi emeklisinin aylığı salgın sırasında zaten 1500 TL'ye çıkarıldığı için onlar bu zammı dahi almayacak. Ülkemizde hem çalışanların ücret ve maaşlarının hem de emekli aylıklarının düzeyi son derece düşük. Buna zam oranını belirleyen enflasyon rakamlarının baskılanmasını da ekleyin. Tezgah böyle kurmuşlar. Amaçları patronlara tüm kaynakları akıtırken işçiye, memura ve emekliye zırnık koklatmamak. Salgında zaten büyük bir yıkıma uğrayan ve hanesinde eşi, oğlu, kızı işsiz kaldığı için gelir kaybına uğrayan bu kesimlere 150 TL zamla idare et deniyor. Hayat pahalılığının alabildiğini arttığı bu dönemde bu zam miktarı insan aklıyla alay etmekten başka nedir? Ancak bu tezgah yeni kurulmadı. Ücretlerin baskılandığı, en temel haklarımızın budanmaya başlandığı ve sermaye yanlısı reform paketlerinin arka arkaya açıldığı dönemi 10 yıllar öncesine uzatabiliriz. Patronlar için yapılan 12 Eylül darbesiyle açılan döneme. Sonra 1999 deprem enkazı henüz kalkmamış, insanlar enkazda yakınlarını ararken bir kanun çıkardılar. Mezarda emeklilik adı verilen düzenlemeyle emeklilik yaşını uzattılar. Emeklilikte yaşa takılan geniş bir nüfus oluştu yetmedi. 2001 krizinden sonra Sosyal Demokrat Kemal Derviş ekonominin dümenine geçti. Adına yapısal reform dedikleri piyasacı pek çok düzenleme gerçekleştirildi. AKP Derviş programını devam ettirdi. Özelleştirmeler ve serbestleştirmelerle ülkeyi sermaye için cennete, emekçiler için cehenneme çevirdi. 2008'de sosyal güvenlikte reform yapıyoruz diyerek sadece emeklilik yaşını yükseltmediler. Emekli aylığı bağlama oranlarını da aşağıya çektiler. Yani emekli aylıklarını da tırpanladılar. Öyle ki ödenen prim gününe bağlı olarak emekli aylığı bağlama oranları yarı yarıya kadar düşürüldü. Bu nedenle emekli aylıkları giderek azaldı. Artık emekli ne pazar filesini doldurabiliyor ne de diğer temel ihtiyaçlarını karşılayabiliyor. Emekli muhtaç duruma geldi. Son yıllarda emekli olduğu halde çalışmak zorunda kalanların sayısı artıyor. İleri yaşlarda çalışmanın sonucuysa ya iş cinayetinde ölme riskinin artması ya da yeni sağlık sorunları oluyor. Kısacası ülkemizde mezarda emeklilik meselesinin her açıdan karşılığını yaratan bir düzen var. Nasıl 1999'da felaket fırsatçılığı yaptılarsa şimdi salgını fırsat biliyorlar. Haklarımızı elimizden almak için yeni paketleri gündemlerine alıyorlar. Gündemdeki son pakette emeklilik sistemiyle ilgili bir düzenleme var. BES uygulaması ile amacına tam anlamıyla ulaşamayan hükümet, şimdi tamamlayıcı emeklilik sistemi ile sosyal güvenlikte yeni bir özelleştirme hamlesi yapmak istiyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi, emekçilerden çalışırken zorunlu kesinti yapılması ve bu kesintilerin emeklilikten sonra aylık olarak azar azar çekilmesi mantığına dayanıyor. Burada gerçek amaç, yıllarca biriken bu büyük fonu sermayeye kullandırmak. Emeklilik yaşı zaten uzamış, emekli olana kadar kim öle kim kala. Bu hamleyle bir yandan da kamusal niteliği olan emeklilik hakkının bu özelliğini ortadan kaldırmaya hedefliyorlar. Hem emeklilik yaşını uzatacaksın, hem aylıkları kuşa çevirerek emeklileri muhtaç duruma düşüreceksin, hem de emeklilikte katkı olacak diyerek böyle bir sistemi dayatacaksın. Bu hesabı bozmak zorundayız. Yıllarca çalışıp didinen emekçilerin emeklilikten sonra rahat ve huzur içinde yaşamasını sağlamak çok mu zor? Bu düzende kapitalizmde zor. Nedeni açık sermayeye aktarılması amaçlanan kaynakların azalmasını istemiyorlar. Çünkü patron düzeninde emekliye yapılacak her bir kuruş zam, sermayeye aktarılacak kaynağın bir kuruş azalması demek. Enflasyonu düşük göstermek için bin takla atılmasının da, aylıkların yıllar içerisinde düşürülmesinin de, sosyal güvenlik sisteminde yeni düzenlemelerin de amacı emekliye daha azını vermek. Evet, bu hesabı bozmak zorundayız. Bozmazsak giderek ulaşılamaz hale gelen emeklilik hakkımız tümden ortadan kaldırılacak. Emekli aylıklarına yapılan zamlarla daha çok dalga geçilecek. Bu tablo onurumuza dokunuyorsa haklarımız için örgütlenelim ve mücadele edelim. Emeklilerin her türlü ihtiyacının devlet güvencesi altında olduğu, insanca yaşayabilecekleri koşulların sağlandığı bir düzenin mümkün olduğunu bilelim. TKP'den Haberler Türkiye'nin her yerinde sosyalizmin sesini yükselten ve yurttaşların haklarının savunucusu olan TKP il örgütlerinden Manisa, Büyükşehir Belediyesi'nin su faturalarına her ay tüfe oranında zam yapmasına karşı bu soyguna sessiz kalmayacağız diyerek bir imza kampanyası başlattı. Fatura borcu nedeniyle su kesintisinin yasaklanması, salgın süresince sudan ücret alınmaması, sonrasında ise bir ailenin asgari ihtiyacını karşılayacak su miktarının ücretsiz olması talep edilen metinde, tüfe zammının kaldırılması ve suya zam yok vaadiyle seçilen belediye başkanının 2019'dan itibaren yaptığı tüm su zamlarını geri çekmesi de isteniyor. Siz de kazıklandığınızı düşünüyor ve su faturalarını kabul etmiyorum diyorsanız her akşam saat 19'da Manisa Beyaz Fil karşısında açılacak TKP standına giderek imza verebilirsiniz. Vakıf üniversitelerinde çalışan emekçiler karşı karşıya bulundukları yoğun sömürüye karşı dayanışmayı büyütüyor. Yaptıkları açıklamada Öğrencilerimizi, çalışma arkadaşlarımızı, eğitimi ve bilimsel üretimlerimizi piyasacı fırsatçılığa bırakmak istemiyoruz diyen üniversite emekçileri, yaşanan emek sömürüsüne, eğitim ve bilimin niteliksizleştirilmesine karşı hep birlikte mücadele etmek üzere bir dayanışma ağı kurduklarını ilan etti. Patronların ensesindeyiz Vakıf Üniversiteleri Emekçileri Dayanışma Ağı adına yayınlanan kuruluş bildirisinde ekonomik ve sosyal hak talepleri sıralanırken vakıf üniversitelerinde çalışan tüm akademik personel, idari personel, şirket personeli, saat ücretli öğretim görevlileri, araştırma görevlileriyle lisansüstü öğrencileri emeklerine ve geleceklerine sahip çıkmak adına ortak mücadeleye çağrıldı. <laughs> Çalışanları arasında görülen COVID-19 vakalarındaki artışla gündeme gelen Namet Fabrikası işçilerinden konuya dair açıklama geldi. Patronların ensesinde izahına konuşan işçiler, çalışma koşullarının sağlıklarını büyük tehlikeye attığını ifade etti. Namet işçileri olarak hem kendi hayatlarımız hem de ailelerimizin hayatlarını tehdit eden koşullarda çalışmak zorunda bırakılıyoruz ifadelerinin kullanıldığı açıklamada. işçilerin sağlığını esas alan koruyucu önlemler ve düzenlemeler dile getirilerek gerekli iyileştirmelerin en kısa sürede yapılması talep edildi. Geçtiğimiz hafta patronların ensesindeyiz ağına işten çıkarılma süreçlerini anlatan komşu fırın ve panista çalışanları İstanbul'da buluştu. Mücadelelerini bugüne kadar bireysel olarak yürüten komşu fırın ve panista işçileri artık yan yana gelmeye ve birlikte hareket etmeye karar verdi. Pazar günü Kadıköy Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde yapılan toplantıda buluşan işçiler, bir arada mücadele edeceklerini, tüm çalışanlar haklarını alıncaya kadar da bu mücadeleyi sürdüreceklerini açıkladılar. Patronların ensesindeyiz İSG grubu, Sakarya Hendek'te bulunan Coşkunlar Havai Fişek Fabrikası'nda yaşanan 7 işçinin ölümü ve birçok işçinin yaralanmasıyla sonuçlanan patlamaya dair bir açıklama yayınladı. Açıklamada yaşanan tüm kazalarda iş güvenliği uzmanlarının adeta kazanın kurbanı olarak hedef alındığı, cinayetin asıl sorumlusu patronunsa hiçbir şey olmamış gibi cinayetin olduğu akşam patronlarla birlikte yemek yediği vurgulandı. Sakarya Hendek'te yaşanan kazanın bir talihsizlik değil, kar hırsının doğal sonucu olduğu belirtilen açıklamada Patronların ensesindeyiz İSG grubu meslektaşlarına seslenerek örgütlenmeye ve iş cinayetlerinin asıl sorumlusu patronlardan hesap sormaya çağırdı. Patronların ensesindeyiz İSG grubu patlayıcı ortamın oluşma olasılığı olan iş yerlerinde acilen alınması gereken önlemleri de açıklamada duyurdu. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.